Bir veya şimdi onu hatırlamaya çalışacağım da herhalde Sedat Peker herhalde birinci videoyu çekmişti. Ben onunla görüntülü görüşmede görüştüm. Pelikan'la alakası yok diyor. Anlattığım görüşme, onları yaptım ben. Üçüncü videonun 17. dakikasından ne konu? Benim kafamı karıştıran ne oldu biliyor musunuz? Çok basit bir şey. 3 günde bir video çekiyor çünkü. Biz şimdi haftada bir diye tuttuğumuz için anlatabiliyor muyum? Birinci video çekti. 3 gün sonra bir tane, 3 gün sonra bir tane daha. Yaptığı için bizim kafamız karıştı. Üçüncü videoda benden bahsediyor. Bir veya ikinci videoda değil. Çünkü aralıklar çok az olduğu için de çekiyor, ondan sonra yayınlıyor ya. Bütün mesele orada. Vay Fatih Tezcan Sedat Peker'le ben herkesle görüşürüm, ben gazeteciyim ben. Hain olmadı, hainliğini görmediğim sürece herkesle görüşürüm. Görüşürüm. Şaibe olması bile yeterli benim için, görüşmemem için. Ben Canan Kaftancıoğlu'yla görüşmem. Şu anda resmi hiçbir sabıkası bilmiyorum var mı yok mu? Galiba bir ceza aldı değil mi ama galiba öyle bir şey var. He. Ben Canan Kaftancıoğlu'yla şu anda görüşmem. Benim ilginç kaidelerim vardır. O zaman Sedat Peker'le görüştüm. Evet, videolardan önceydi. Ve yanlışı fitneyi engellemek için görüştüm ben. Evet, görüştüm. Başka bir şey söyleyeyim size. Başımızdan bir hadise bir şey geçti. İşte beni soracaklar. Sedat Peker'e soruyorlar. O zaman söylediği cümle, şimdi ne der bilmiyorum. Bayağı eleştiriyorum onu son zamanlar videolarından dolayı, yaptığı şey yanlış çünkü. Yani bir yerden sonra zaten 10. videodan itibaren kendi sözünü tutmamış olacak. Ama ha doğruları da var. O zaman vardı mesela konuşmalar. Zaten herkesin doğruları vardı ama benim için, senin için ömrümün sonuna kadar çok şerefli bir adam işte. En şerefli ve çok şey unuttum.